Tekrar iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Derin Ekonomi'ye devam ediyoruz. Ben tam da şiddetin fasit dairesini anlatırken ilk yarı gelmişti. Evet, şiddet bir fasit daire şeklinde, bir sarmal şeklinde ilerliyor şiddet davranışı. Siz çocuğunuza şiddet uyguluyorsunuz hocam. Çocuğunuz gidip kızınız mesela şiddet uygulayan bir adamla evleniyor ya da o da çocuğuna şiddet uyguluyor. Ve böyle aileden toplumsal alana doğru yayılıyor ve hep birbiriyle bağlantılı şiddet. Yani o yüzden hani münferit bazı insanların yaptığı bir şey olarak görmekte fayda var ve maalesef bu şiddet davranışıyla bizim Türk toplumu olarak başımız hoş değil. Yani birçok araştırmada, benim yaptığım araştırmalar da var Türkiye çapında, %40 civarında hocam. Yani eşlerin birbirine şiddeti. Kibarlaştırdım. Hadi korumayayım erkekleri.
Sizin bir çalışmanız mı hocam?
Evet.
Sizin çalışmanız.
Tabii ki. Yani Aile Araştırma Kurumu ile birlikte yaptığımız bir çalışmadır. Erkek kadına şiddeti, eşe şiddet %40. Kadınların çocukları dövmesi, kadınların çocukları dövmesi diye özellikle belirtiyorum. Biz sanıyoruz ki babalar dövüyor çocukları. Kadınlar daha çok dövüyor, biliyor musunuz bizim toplumda hocam? Yani o yüzden bütün bunları masaya yatırıp herhangi bir yere suçlamadan. Yani çünkü neden şudur diyebileceğimiz, mesela öyle nedenler gösteriliyor ki değil mi? Şu siyasi parti, şu iktidar, şu din, şu mezhep. Yani bu kadar nokta atışı yapan sözler var. Aman sakın ha. Yani bilimsel araştırmalar asla böyle göstermiyor. Eşine şiddet uygulayan, cinsel saldırı suçlarına karışmış her cinsten, her sosyoekonomik kültürden, her mezhepten insan var hocam. Anlatabildim mi? Her yerin iyisi ya da kötüsü var. Onların kim olduğunu bulmak ve nedenleri ortaya iyice serdikten sonra da önlemleri konuşabilmek önemli.
Ama bazı olaylar vardır, simgeleşir, simge olur hocam. Netice itibariyle bu simgeler de ileride çok daha iyi sonuçlara neden olur. Buna yönelik bir takım kararlar alınır. İnşallah buna yönelik birçok karar alınır diye düşünüyorum. Hakikaten hükümetimiz de devletimiz de elinden gelen her şeyi yaptı ve yapmaya da devam ediyor.
Hocam sadece siyasetle ilgili bir şey değil bu.
Biz
Bakın bugün bir muhalefet liderimiz yine aile partisi değil kadın partisi, çok özür dilerim, partilere gitti aklımız yani.
buyurun.
Aile Bakanlığı değil Kadın Bakanlığı öyleydi. Öyle de oldu, anlatabildim mi? Yani bakın devlet Aile Araştırma Kurumu kuruyor, Kadın Bakanlığı kuruyor, Aile Bakanlığı kuruyor. Yani bir süredir bir çaba var. Şiddetle ilgili devletin yaptığı tonlarca araştırma var.
Cinsel suçlarla ilgili çalışmalar var. Yani bunlar yapılıyor ama bunlar kendi başına çözüm değil. Tabii ki yapılacak, daha iyisi de yapılacak. Birçok önlemler var, hukuki önlemler var değil mi? Denetimle ilgili yasalar var. Evine yaklaşamayan insanlar var, eşine şiddet uyguladığından dolayı ve bunlar yasal boyutlara kavuştu. Birçok yerde kadınların sığınabileceği evler var. Yani bunları yaptık diye övünülmez ki. Yani bu şuna benziyor. Geçmiş dönemde bazı liderler yaparlardı böyle. Şu kadar çok, şu kadar terörist öldürdük diye. Hani bir dönemin faaliyetlerini sayarken ya kendi vatandaşını öldürüyorsun.
Evet.
O yüzden de hani bunlar çok dillendirilecek şeyler de değil ama hepimiz görüyoruz ki bir şeyler yapılıyor ama siyaseten yapılanlar yetmiyor.
Mustafa Atabay adlı izleyicimiz, üniversiteye giden bir kız babasıyım. Ben de hocam da aynı şekilde. Biz acı duyarken bir densiz diyor. Olduğu gibi okuyorum hocam. Kızın mezhebinden bahsediyordu diyor. Nasıl düşünce, nasıl üzüntü bu, buradan hangi sonuca gitmek istiyor diye herhalde devamında da bunu.
Mustafa Beyciğim size bir şey söyleyeyim mi? Bunu Ünsal Hocama da söyledim. Ya bunları çok konuşmamak lazım. Sahiden bunu insanımıza, bir gruba teşmil edilebilecek bir durum yok.
Ama bilinçlenmesi lazım insanlarımızın da hocam.
Sessiz çoğunluk bunlardan nefret ediyor hocam.
Aynen öyle. Aynen.
Yani böyle bir şey olmaz. Yani siz cenazenizi alıp taşıyorsunuz. Tabutu sırtlanmışsınız. Birisi yoldan geçen birisi de oradaki bir insana küfür ediyor.
Hocam bir tane milletvekilimiz de canı sağ olsun dans ederek bir anma diyelim artık.
Yani
Buna ne diyeceksiniz ya?
hocam sen çok kızmışsın bunlara. Ya bir şey demiyorum.
Ya kızılmayacak gibi değil ama yani bu nasıl bir anlayış, nasıl bir mantık, nasıl bir davranış şekli?
Bir şey demiyorum. Yani Ünsal hocam ben bu olayın o kadar ağırlığı altındayım ki gerçekten de. Yani bak başka şeyler aklıma, Münevver kızımız aklıma geliyor. İzleyici, başka izleyicinin bir başka kızımız aklına geldi. Birçok olay aklıma geliyor. Ve bu ülkenin sorumlu bir aydını, bir bilim insanı, bu dertlerin devasıyla ilgilenmesi gereken bir insan olarak benim aklım onlarla meşgul. Bu zibidiliklere benim karnım tok hocam ya.
Peki o zaman.
Ben yani lanet yağdırıp geçiyorum bunlara ya.
Peki hocam SB lanet olsun diyoruz zaten. SB Yenimol adlı bir izleyicimiz de diyor ki huzur ve güvenlikli yaşam ve yaşatma için projeniz, çözümünüz nelerdir diyor. Milletvekili olacaksınız diyor hocam. Ateş düştüğü yeri yakar, bu kader midir diye de sormuş her ikimize. Hadi bakalım hocam ne diyeceksiniz?
Yani bu kader midir?
Buyurun.
Elbette kader boyutu var, ilahiyatla ilgili boyutu var ama hani kader demek bir şey yapmayacağız anlamına gelir mi hiç? Yani o yüzden birçok proje olması lazım. Birçok bakanlığı ilgilendiren siyasi boyutuyla baktığımızda yanı var işin. Ben size başka bir şey sorayım. Yani siyasi olarak yapılacaklar yapılır. Siyasilerimiz oturup konuşamıyorlar ki. Bir diyalog ve müzakere ortamı olamıyor ki. Şu bile bizi birleştirmiyor. Anlatabildim mi? Yani ben kendi adıma, Ünsal Hoca'dan da eminim. Yani böyle durumlar olduğunda yani herkese elimizi uzatıp kardeş gel ne yapacaksak yapalım Diyeceğim, demeye hazırım.
Şüphesiz.
Yani ilk pozisyonum bu olacak yani.
Hocam izleyicilerimize de tekrar hatırlatalım. Sevgili izleyiciler, Twitter adresimiz @derinekonomi. Lütfen Özgecan'la ilgili görüşleriniz, sorularınız, bilgilendirmeleriniz olabilir. Bize yazarsanız biz de burada bugün programımızı Özgecan'a ayırdık. Biz de burada hocamla beraber değerlendirmeye çalışalım. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışalım efendim.
Sevgili hocam, şimdi işin siyasi boyutunu konuşmak, yani demokrasilerde en kolayı. Yani mecliste insanlar göz önünde, yapılan yasalar, icraatlar göz önünde. Onların iktidar döneminde bir durum ortaya çıktığında iktidar bir atıf merci olarak orada duruyor zaten. Gelin öyle yapmayalım. Bakın başka bir şeyler konu. Medyanın toplumsal şiddette ve cinsel suçlarda payı nedir? Gelin bunu düşünelim. Değil mi? Yani siyasilerin çok da karışamayacağı, yani toplumun denetiminde olması gereken bir alan. Biz toplum olarak yapabileceklerimize bakalım. Yani çünkü mesela birçok düşünürümüz, düşünce insanımız medyanın denetimsizliğinin bu tip olaylardaki payı üstüne kafa yoruyor. Ben de çok ciddiye alınması gerekli olan bir şey. Mesela şiddet toplumuyuz dedim ya hocam. Ya gençlerin giyim kuşamı ile ilgili programlar var biliyor musun? Tarz mısın, şu musun, bu musun diye. Ya o programlara baktığınızda ya da daha canlı görüntüler sunan yaşamlardan oradaki enstantanelere baktığınızda dehşet. Yani insanlar birbirleriyle kavga etmek için, birbirlerine hakaret etmek için ya giyim programı.
Vallahi hocam herhalde seyrediyorsunuz. Ben seyretmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Affınıza sığınıyorum.
Seyrediyorum, yarım saatim var. Eve geldiğimde işten istifa <laughs> etmeden önce kayınvalideyle birlikte bakıyorduk. Selam olsun kayınvalideme de. Ve ben dehşet içinde kalıp yani nasıl bunlara tahammül edebildiğini kendisine soruyordum. O da ne yapayım başka program yok diyordu. O saatlerde. Şimdi bunu ben tabii medya eleştirmeni değilim. Ama bunların iyi örnek olmaması anlamında gençlere olumsuz etki yaptığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yani kavga sahnelerini özellikle büyüten bir medya var. Yani kavga çıksın diye bekleyen ve bunun için kurgulanmış programlar var.
Ama hocam bu dedikleriniz yıllardır konuşuluyor. İşte medyanın almış olduğu bu tavırlar, medyadaki bu programlar, işte şiddet içerikli programlar, korku içerikli programlar, işte dediğiniz gibi ne programıydı? Kılık kıyafet, tarz, peki tarz programları, bunlar Sürekli eleştiriliyor ama yapılan da hiçbir şey yok baktığımız zaman.
Tarz marz diyelim. Ne yapılabilir hocam?
Yani şimdi buradan aslında ama bir çözüm bulmamız lazım değil mi?
Bak onu söyleyeyim. Şimdi biz siyasilere atıf yapmak, o bir suçlama merci olarak iktidarı, siyasileri kullanmak en kolay işin.
Yok zaten hayır, kesinlikle.
Ya ben diyorum ki bak siyasilerin doğrudan karışamadığı bir alan, daha evleri falan konuşmuyorum.
Kesinlikle hocam.
Yani ev içinde birbirimize karşı davranışlarımızı, çocuklarımıza karşı davranışlarımızı daha oralara gelmedik. Yani bizim denetimimizde olan bir alan. Yani medyayı hiçbir siyasi kadro denetleyemez hocam. En fazla TRT'yi denetleyebilirsin. Devletin şeyi diye. Onun dışında denetlenmesi doğru da değil zaten bu kadar.
Allah'tan o güzide kurumuzda böyle şeyler yok hocam.
Başka konuşamayız ama özgür bir toplumda
Gerçekten. O zaman sizin kayınvalide niye orada TRT'yi seyretmiyor hocam? Onu sorayım o zaman. Şimdi hadi cevap verin.
kayınvalide bundan sonra TRT'yi seyret olur mu canım?
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim Ünsal hocam yani beni öyle sıkıştırdın ki. Ya çünkü bunlar, insanımız niye onları seyrediyor? Reytinglerde de belli. Siz bir yerde reyting arttırmak istiyorsanız duygusal yoğunluğu arttırın hocam. Biz şimdi şurada iki insan saç saça baş başa girelim istersen, reytingler ne olacak bir bakalım.
Kavga etmemizi bekliyorlar diyorsun.
Tabii ki canım. Yani milletin dikkati de oraya gider. Siz Kızılay'da yürüyüşe çıktınız, gidiyorsunuz, mağazalara bakıyorsunuz. Kendinize bir kıyafet alacaksınız. O sırada bir kadın bir erkek saç saça baş başa girdiler. Dikkatiniz oraya gitmez mi? Ne olduğunu anlamak istersiniz. Yani insan psikolojik bir varlık. Ve insanın bu en olumsuz yanları üstünden medya programları kurguluyor. Anlatabildim mi? Ve öyle olunca yani medya toplum ruh sağlığına hizmet etmesi gerekirken toplum ruh sağlığında sorunlar çıkartıcı bir işlev üstlenmiş oluyor. Bunu siyasiler denetleyemez hocam. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Yok zaten siyasilerden öyle bir şey beklemiyorum.
Yani siyasilere tabii ki diyeceğimizi diyelim, onlardan bekleyeceklerimizi bekleyelim ama yani böyle olaylarda hani birazcık hepimiz elimizi taşın altına sokmamız lazım.
Tabii.
Medyanın da sokması lazım. Yani sadece siyah bant çekerek olmuyor o işler.
O zaman izleyicilerimize şunu söyleyelim. Bu tür programlardan özellikle uzak durmak lazım ki bu programların reytingini yükseltmemek gerekiyor. İlk başta Erol Hocam'ın kayınvalidesinden başlayacağız. <laughs> O seyretmeyecek, öyle diyelim.
Bundan sonra hiç beni mutfağa almayacak kayınvalide.
Ona bunu ama bir öyle hocam.
Bu belli oldu yani.
Bunu toplumsal bir hareket haline dönüştürüp bu tür şiddet içerikli programlar veya toplumu yanlışa yönlendirecek programlardan hep birlikte uzak durursak, birlikte hareket edersek başarıya ulaşırız diyoruz.
Hocam bu şüphesiz dedik.
Doğru mu hocam?
Güzel bir laf olarak hatta alt yazıda geçelim. Bundan sonra şiddete yönlendiren programları izlemeyin. Ne faydası oldu hocam?
Ama belki birkaç kişi izlemez hocam.
Önemli olan üretmemek. Yani bak sanatçının da, program yapımcısının da, medya patronunun da burada sorumluluk üstlenmesi lazım.
Anlatabildim mi Ünsal Hocam? Yani yoksa insanımıza siz reyting yapıcı ve onun psikolojisini bu amaç için kullanıcı kurgularda bulunursanız, bunları yapım diye sunarsanız insanımız oraya bakar.
Siz bu reyting rakamlarına inanıyor musunuz hocam?
Ne yapayım ben aciz bir kul olarak? Yani önüme bunlar seyrediliyor, şöyle araştırdık diye koyuyorlar.
Peki burada acaba bir oyun, bir düzen olamaz mı? Özellikle toplumu farklı farklı alanlara doğru yönlendirebilmek için bu tür bir oyun, toplumsal mühendislik yapılıp işte bakın bu programlar Türkiye'de en çok seyredilen programlar, aman ha bu programları seyredin veya medyada yer almasını sağlayarak bu şekilde bir yönlendirme.
Aha, tabii de mühendisliğin, tabii. Tabii. Ölçümlerin böyle bir psikolojik yanı var. Yani ölçüm sadece şu seyredildi demiyor. Bunu seyret, milletten ayrı kalma, sürüden ayrı kalma da diyor.
Aynen hocam. Aynen hocam.
Yani bunu demek istiyorsanız
Aynen. Herkes seyrediyormuş acaba ne var diye. Şimdi ben gittiğim zaman hemen o tarz programı nedir diye bir bakacağım YouTube'dan.
<laughs>
Merak ediyorum mesela. Çünkü seyretmişsiniz, ben de seyredeyim hocam.
ya ben orada yani sahiden insanımızı bir yerde gördüğümde ben bakıyorum. Doğal olarak bakıyorum. Yani sokakta da bakıyorum.
Tabii sizin branşınız nedeniyle.
Yani yani daha toplumsal psikolojiyi anlayabilmek açısından otomatik olarak gözüm gidiyor ve gençlerimizin birbirlerine davranışları, ben gençleri eleştirmeyi sevgili arkadaşlar hiç sevmem.
Aynen hocam.
Gençlere hep sahip çıkarım. Sadece o televizyonda gördüğüm manzara, oradaki gençlerimize de hiçbir lafım yok. Sadece yani gençleri oraya toplayıp birbirleriyle kavga ettirmek marifet değil. Yani orada yapımcıya ve o yapımlarda rol alan herkese, medya patronuna büyük görevler düşüyor. Yani bunları koymama cesaretini göster. Eğer dediğiniz gibi ise, yani reyting şirketleri de bunlarla oynuyorsa ve sahiden toplumun bir arada yaşamasına, toplumsal dayanışmaya, toplumsal ahlaka katkıda bulunmayan yapımlar cirit atıyorsa bu sayede, yani kim bunlara katkıda bulunuyorsa bütün toplumsal olumsuzluklarda onların payı vardır.
Emin olun hocam. Emin olun öyledir. Günay Kiracı adlı izleyicimiz toplumun değer yargılarının bu denli aşılmasında medyanın yanı sıra kimlerin rolü vardır diye sormuş. Bu konuda derinlemesine araştırılması. Günay Hanım'ı siz zaten yakından tanıyorsunuz hocam.
Aha, bizim Güney Hanım, evet evet.
Evet, hatırlatayım dedim.
İyi etmişsiniz ya Güney Hanım.
Evet.
İşte biraz önce ben hocamı konuşturmadım. Hani matem tepkisini dans yoluyla...
Ben gencim ya hocam. O yüzden biraz az konuştum hocam.
Yok, genç olsam daha çok konuştururum.
<laughs> Böyle mi peki?
Yani tam gençle orta yaş arasında genç yetişkinsin sen hocam.
Ortası arası.
Güney Hanım, şunu söylemeye çalışıyorum. Matem tepkisini dans yoluyla koyabilirsin. Benim bir itirazım olmaz. Ama ya millet itiraz eder. Hocam, millet itiraz eder ve millet kendisiyle alay edildiğini düşünür.
Hele hele o geçildiğini düşünür.
Aklıyla dalga geçildiğini düşünür değil mi hocam?
Çünkü her topluluk, yani her insan nasıl saygıyı hak ediyorsa her topluluk, her gelenek de saygıyı hak eder. Çünkü gelenekler öyle gökten gelmediler. Yani toplumu bir arada tutmak için toplumun üretebildiği şeyler onlar. Anlatabildim mi? Eleştirebilirsiniz gelenekleri. Ama bir matem tepkisini gelenekten farklı biçimde ortaya koyarsanız sadece öfke çekersiniz.
Şimdi yönetmenimiz de bir program ismi yazmış. Bu izlenmeli mi izlenmemeli mi diye size sormamı ister ama ben programın ismini söylemeyeceğim.
Söyleme tabii, ticari onlar.
Bence izlenmemeli. <laughs> Öyle diyelim.
Bence izlemeyin. Yani adını bilmediğimiz programı izlemeyin. <laughs> Oraya mı geldik hocam?
<laughs> Değil mi hocam? <laughs>
Hocam sonlara doğru geliyorsak çözüm süreciyle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Yaklaşık 4-5 dakika kaldı hocam. Evet.
Yani tekrar ben Özgecan kızımızı rahmetle anıyorum. Anne babasına başta olmak üzere bütün yakınlarına, milletimize başsağlığı diliyorum. Hepimiz elimizi taşın altına sokmalıyız bu tip olayların engellenmesi için. Çok çalışmak durumundayız, çok iyi bilmek durumundayız. Devlet de bu verileri toplamakla mükellef. Yani biz de onun gereğini yaparız. Buradan da çağrıda bulunuyoruz. Yani daha sağlam veriler, daha sağlam analizler olsun ki daha net konuşalım ve ortalık böyle öfke selinden, birbirine giren insanlardan biraz çekilsin ve daha aklı selim konuşsun. Biraz işin doğası gereği matem sürecinin başında böyle olaylar olabilir. Bugüne kadar olanları o açıdan normal kabul edebiliriz ama hiç değilse bundan sonra aklımızı başımıza devşirmemiz ve ne olup biteceği, neler yapmamız gerektiğiyle ilgili daha düzgün şeyler söylemeye çalışmamız lazım. Bizim tavırlarımız da örnektir çünkü. Sevgili hocam, onun dışında söyleyeceklerim var KCK'ya ve Kandil'e çözüm süreciyle ilgili.
Hocam bir akil adam olarak bence söylemelisiniz.
Söyleyeceğim tabii, çünkü bugün Duran Kalkan demiş ki Kürtler niye silah bıraksın, Türk ordusu silah bıraksın.
Ama evet.
Bu noktaya getirdiler işi. Yani biz bir yandan hani hep burada bu Nevruz'da acaba bir müjde verebilir miyiz? Çünkü çözüm sürecinin amacı da maksadı da siyaset içinde her şeyi konuşabilmek. Ve siyasete başvurmadan, silahlara başvurmadan dertlerimizi siyasette konuşmak, mecliste konuşmak. Yoksa her şeyi konuşabiliriz.
Duran Kalkan'ın bir konuşma yetkisi var mıydı hocam? Belki de
Birisi gidip konuşmuş ve medyaya koymuşlar. Medyaya koymuşlar.
yani tabii araştırmak lazım. Doğru mu değil mi bilmiyorum ama
Yani 4 Şubat'ta Öcalan'ın silahları bırakın dediği ve Kandil'e giden mektubun içinde bu olduğu söyleniyor. Ve onun sonuçları beklenirken silahların bırakılmayacağına dair Böyle saçma sapan, yani devlet nedir? Güç kullanma yetkisi nedir? Meşruiyet nedir? Yani bunlarla ilgili bütün tarihi bilgiyi, uluslararası bilgiyi hiçe sayıp birisi saçma sapan konuşabiliyor. Ama bu konuşma kendi kendine konuşsa bir şey değil. Yani çözüm sürecini istemediğini anlıyoruz buradan. Yani silahları bırakmayı istemediğini anlıyoruz. Yani karşımızda silahlarla uğraşmaktan ve kan dökmekten başka şimdiye kadar hiçbir şey yapmamış insanların yönettiği bir örgüt de var hocam. Yani bunu bilerek de hareket etmemiz lazım. Kan dökülmemesini istemek hepimizin görevi. Devletin de yapması gereken işlerden bir tanesi. Ama silah çekilirse ve kan dökülürse tabii ki devlet gereğini yapacak. Yani o yüzden de bugün kamu düzeninin sağlanması için ne gerekiyorsa elbette meclis yapacak. Ama kan dökülmemesi için, silahların bırakılması için şartlar varsa onu da bir yandan yapacak. Yani devletin vazifesi bu. İnsanı öldürtmemek yani. Bazı şeyler sadece silahla halledilmez. Yani devlet bunu yapmaya çalışıyor çözüm süreciyle ama karşımızda da böyle lakırdıları laf sanan ve terörden başka bir yol bilmeyen bir grup var.
Bir yapı var.
Yani bununla yani barış içinde yaşamayı gerçekten isteyen HDP'liler de bunları bilerek siyaset yapmak durumunda hocam.
Evet hocam, programımızın da son dakikaları, son bir dakika ama ben kapanışı yapayım müsaadenizle.
Lütfen, lütfen.
Sevgili izleyiciler, bu hafta programımızın Özgecan kızımızın anısına yaptık. Erol hocamla beraber o şekilde kararlaştırdık. Özgecan'ımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Bu millet bu acıyı yüreğinde hissetti ve hala da yaşıyor. Tekrar kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum sevgili izleyiciler.
Hayırlı akşamlar.
Emlak Konut sunar.